Mustafa!
Baba!
Oğlum! Oh, oh yavrum benim. Canım oğlum. Çok özledim seni. Mustafa'm. Hoş geldiniz. Özledik sizi.
Biz de özledik sultanım.
İbrahim nerede? Beni ona götür.
Sonra oğlum. Haydi siz dairenize geçin, yerleşin. Yol yorgunusunuz. Dinlenin güzelce.
Hünkarım, sevgili kulunuz geldi.
Size o kadar hasretim ki. Kalbim yerinden çıkacak. Bakın. Sesini duyun. Yanımda siz olmayınca küçük acemi bir kız çocuğu oluyorum. Aklıma, kalbime söz geçiremiyorum. Mustafa çok özlüyor sizi. Baban çok çalışıyor. O hünkâr oldu, dünyayı yönetiyor diyorum ama dinlemiyor.
Daha bitmedi.
Bitmiş hünkârım. Muhteşem olmuş. Gözlerim kamaştı.
Ben bitmedi diyorum sultanım. Daha hayli işi var. Kusursuz olmalı, sana layık olmalı. Sen de dairene git. Ben bu gece çalışacağım. Mustafa'yı yalnız bırakma.
Siz nasıl arzu ederseniz hünkârım.
Geçti Mustafa. Merak etme, iyiyim ben.
Mustafa, gidip altın saçalım mı beraber?
Niye altınlarımızı saçıyoruz?
Hayırlı bir şey için, uğur getirsin diye. Adettir. Hadi gel gidelim.
Mustafa hadi git yavrum. İyiyim ben. Hadi halanı üzme.
Oğlum.
Müsaadenizle hünkârım. Mustafa ile işimiz var.
Öyle mi?
Altın saçıp geleceğim. Baba gitme hemen, söz ver.
Gitmem söz. Sultan Süleyman sözü. Mahidevran'ım. İyisin maşallah.
İyiyim hünkârım.
Beni mesut eyledin.
Neden? Neden yaptın? Benim yüzüğümü neden verdin ona?
Öyle istedim. Öyle uygun gördüm. Mustafa darılmış sana. Kardeş istemem diye tutturdu.
Onun derdi ben değilim, sensin. Babasının sevgisini paylaşmak istemiyor. Aynı benim gibi Mustafa. Paylaşmayı bilmiyoruz biz anaoğul.
Mahidevran?
Hünkârım ben.
Sakın ha. Ağlama, sil gözyaşını. Sen bana daha nice evlatlar vereceksin. Nasip değilmiş Yüce Allah'ın takdiri. Üzülme. Beni de üzme. Mustafa seni böyle ağlarken görmesin. Söyledin mi biliyor mu? Ben konuşurum Mustafa'yla. Sen iyileşmene bak yeter ki. Divan toplantısı beni bekler.
Efendim, hünkârımız hareme geldi. Bir hışımla Aleksandra'nın odasına girdi.
Kim bilir ne yalanlar söylüyordur şimdi. Mazlum, mağdur, zavallı yaptı kendini. Melek gibi dolanıyordur hünkârımın etrafında. Yalan. Ne derse yalan.
Sen kimsin? Sen benim Mahidevran Sultanım değilsin. Söyle. Senin içine bu şeytan nasıl girdi?
Hünkârım.
Sen nasıl benim haremime, mahremime el kaldırırsın? Ona kalkan eli bana kalkmış sayarım. Seni, sesini, gölgeni bile görmek istemiyorum.
Sultanım lütfen.
Senin sesini duymak istemiyorum.
Sen bize ne yaptın? Mahidevran, öldürdün bizi.
Gazan mübarek olsun hünkârım. Allah'a emanet ol.
Saraydan çıktıktan sonra rahmetli babamın türbe ve caminin ilk tuğlasını ellerimle koyacağım. Duamı da eder, öyle yola revan olurum. Malum, gidip de dönmemek var valide. Bezik taşı dikelim de arkası gelir. Aslan parçası.
Baba ben de geleceğim kafirle savaşa. Kılıçtan geçiririm, kelleni de sana veririm.
O kutlu günlerimiz de gelecek inşallah. Mustafa'm, ne fetihler yapacağız birlikte. Mektebi, hocaları ihmal etmek yok ona göre.
Baba bana hep mektep deme.
Tören başlıyor. Gitme vakti. Dualarınızı eksik etmeyin.
Aslan babam benim.
Aslan Mustafa'm. Oh. Oğlum. Mustafa'm. Validem.
Ciğerparem, aslan parçam, hünkârım, hoş geldin. Şehzade geliyor Hürrem Hatun'dan.
Biliyorum validem, sevincim sonsuz.
Ya öyle mi? Casuslar iyi çalışıyor ha?
Hatice'm. O güzel yüzün gülsün artık. Bak salimen geldim. Mustafa.
Hepimiz ölmüşüz. Kafirler basmış saraya.
Korkma Mustafa'm, rüya gördün geçti. Baban da ben de seni yalnız bırakır mıyız hiç? Savaş bitti. Hünkârımız bize zaferler kazanıp sağ salim geri döndü. Kafirleri yendi. Aslanım benim. Bak, ailemiz bir arada. Ben yanındayım. Hadi uyu benim aslan oğlum. Rüyanda mesut ailemizi gör. Akşam oldu Mustafa'm, yeter artık, bırak oyunu.
Acıdı mı canım?
Acımadı.
Gel yanıma gel. Gel bir sükunet bul gel. Gel başım döndü koşmandan. Gel. <laughs>
Baba, baba.
Oh, Ne iyi hepinizi birlikte gördüm. Gelirken sana uğradım. Söyleyeceklerim vardı validem.
Hayırlısıyla ne vakit çıkıyorsun sefere?
Yakında az kaldı. Mustafa'm, aslan parçam. Haremim sana emanet yine.
Ben de geleceğim sefere. Sümbül baksın hareme.
<laughs> Bundan sonraki ilk sefere birlikte gideceğiz, söz. Zırhımızı giyeceğiz, kılıcımızı kuşanacağız. Daha nice seferlerimiz olacak. Oturun. Söyleyeceklerim var. Hatice'm, sen de şükür iyileştin. Validem, eğer iznin olursa Hatice'min Piri Paşa'nın mahdumu Mehmet Çelebi ile izdivacını isterim.
Pek münasiptir. Allah izin verirse sen hayırla dön Rodos'tan, hemen düğünü yaparız.
Lakin ben yola revan olmadan nişan yapılsın isterim. Siz hazırlıklara başlayın, ben Piri Paşa ile konuşurum. Sağ salim seferden dönünce de düğünü yaparız. Hatice'm, kıymetlim, senin saadetin benim saadetimdir.
Manisa Sarayı'ndaki mutlu günlerimiz gibi. Mustafa'm size sarılmış uyuyor. Güvenli kucağınızda mutluluk bir sağanak gibi yağardı. Bu sarayda ise keder yağıyor üzerimize. Ben bu keder sağanağı altında yapayalnız korkuyorum. İstikbalimizi göremiyorum. Bu keder beni kör etti. Sizden çaresizce benden esirgediğiniz şefkati dileniyorum. İşlediğim kusur için sizden binlerce kez özür dilerim. Yüce affınıza sığınıyorum.
Kusur elbet insana mahsus. Lakin sen beni hiçe saydın. Benim tercihlerimi hiçe saydın. Soframa zehir soktun. Sen bizim aramızdaki hürmeti zehirledin Mahidevran.